Diye oy kullandıkları ve kendisine emanet ettikleri bu 16 milyonluk şehrin sembol mekanındayız. Saraçhane demek İstanbul'un iradesi demektir. İstanbul'un iradesi gözaltına alındığı andan itibaren Ekrem Başkan'ın emanetine partinin genel başkanı olarak ben, yöneticilerim, milletvekillerim, değerli il başkanım sahip çıkıyoruz. Çıkmaya da devam edeceğiz. Çok önemli bir sürecin içindeyiz. Ne kadar ne kazandığımızın ve buna ne kadar çok ihtiyacımızın olduğunun yavaş yavaş farkına ve idrakine varıyoruz. Tüm ülke olarak. 5 gün önce, 4 gün önce İstanbul Valiliği 5 gün süreyle İstanbul'da toplanmayı, gösteriyi, eylemi, açıklamayı yasakladı. Hatta bugün Haliç Kongre Merkezi'nde Sayın Ekrem İmamoğlu'nun yapacağı İstanbul buluşmasını bu kapsamda yasakladı. İçeride tutuklu olan kişinin Haliç'teki konuşmasını yasakladı. Ancak geçmişte adı konmamış yasakların bile hakim olmaya başladığı bu topraklarda adı konmuş, talimatını Erdoğan'ın verdiği, valiliğin resmi yazısıyla Emniyet Müdürlüğü'ne söylediği bu yasak fiilen yok hükmündedir. Bu yasağın üstüne 3 gece önce polisin rakamıyla 80 bin, bizim rakamlarımızla 150 bine yakın, sonra 200 bine yakın. Dün akşam resmi rakamlarla 240 bin, drone görüntüleriyle meydanı görebilen yerlerde 550 bin, meydana giden ve ulaşılamayan sokaklarda neredeyse bir o kadar. 550 bin kişiyle göz göze, 1 milyon kişiyle gönül gönüle olmuşuz. Türkiye'de 86 milyonla gönül gönüle olmuş durumdayız. Şimdi bu gece her yerde olabiliriz. Önce Saraçhane'de buluşuyoruz. Gecenin seyrine göre Çağlayansa Çağlayan, vatansa vatan, vatandan sevk olunduysa Çağlayansa Çağlayan, olmadıysa vatan, Çağlayan'da bir şey olur, vatana geri dönülürse vatan, çok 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 kötülük olursa Taksim, belki bir başka yer. Bugün biz can yakmadan, polisimize dokunmadan, Hiçbir ananın evladının saçının kılına, saçının teline dokunmadan ama yılmadan, durmadan 81 ilde sokaklardayız, meydanlardayız. Durmayacağız ve hiçbir kanunsuz, anayasaya aykırı hiçbir yasağa 3 gündür uymadığımız gibi bu gece de uymayacağız. Buradan sonra İstanbul'un iradesine, buradan sonra Şişli'nin iradesine, Beylikdüzü'nün iradesine dokunmaya kalkana biz de dokunuruz. Bundan sonra Türkiye'de biz ekonomi kötüye gitsin istemeyiz. Biz Türkiye'de huzur bozulsun istemeyiz. Düzen bozulsun istemeyiz. Biz devleti kurmuş partiyiz. Düzen bozulsun istemeyiz. Düzeni bozmasınlar. Düzeni bozmaya kalkmasınlar. Biz bu vakitten sonra aklı selimin hakim olmasını, bu vakitten sonra vicdanların önde olmasını, aklın önde olmasını bekliyoruz, umuyoruz ve bu konuda hem kararlı hem umutluyuz. Bunun dışındaki seçeneklerin hepsini düşündük. Ne yapacaksanız diyene cevabımız korkmuyoruz. Biz korkuyu tükettik. Korku kalmadı bizde. Korkmuyoruz. Bundan sonra biz yeniden pazartesi günü öğrenciler vizelerine gitsin. İşçiler işbaşı yapsın. Kamu hizmetleri uygulansın. Ben Ankara'da Merkez Yönetim Kurulu toplantımı yapayım. Ertesi gün grup toplantısı yapayım istiyorum. Hastalar tedavi olsun, eczacılar ilaç versin, veterinerler aşı yapsın, kısırlaştırma yapsın istiyorum. Pazartesi normal bir Türkiye'ye uyanmak istiyoruz. Anormal Türkiye'de kapalı mekanları tükettik. Anormal Türkiye'de korkuyu geride bıraktık. Yarın 23 Mart. Bugün Ekrem Başkan'a avukatlarını özel olarak yollayıp bu geceyle ilgili ve Çağlayan sürecinde bizden ne beklediğini, hangi duyguda olduğunu sorduğumda bana gelen cevap: bu gecenin benim Sahip çıkılmamdan daha çok sahip çıkılması gereken bir şey var. Sandım ki ailem diyecek. Yarın kurulacak sandıklardır dedi. Yarın kurulacak ön seçim sandığını Türkiye'nin gelecekteki sandıklarının güvencesi olduğu için önemsiyor. 86 milyona emanet etmiştir. Ben partinin genel başkanıyım, il başkanı, kadın kolları genel başkanımız, gençlik kolları genel başkanımız sahayı örgütlüyor. Ama bize emanet değil sandık. Sandık 86 milyona emanet. Yarın Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri için 5960 sandık kurdu. Bu sandıkların nerede olduğuna üyeler cep telefonlarındaki hepimizin kullandığı CHP mobil application'ında bastıklarında görüyorlar. Ayrıca ön seçim org, CHP ön seçim org.tr, ön seçim CHP org.tr adreslerinde girildiğinde TC yazınca sandıklarını görüyorlar. Her sandığın yanında 5960 tane de dayanışma sandığı var. O sandık için kimlik ibrası bile zorunlu değil. İsim, soy isim, isterse telefon verilir, istenmezse verilmez. O listeye adını kaydettirmek suretiyle vatandaşlarımız dayanışma oyu kullanacaklar. Peki dayanışma sandığını nereden bulacağım? En basit yolu CHP'li bir üye tanıyorsa zaten bütün üyelerimize talimatımızdır. Bütün üyelerimize haberdar et, teşvik et, sandığa kadar eşlik et. CHP'li üye bütün apartmanı gezecek, dayanışma oyu kullanmak isteyenin koluna gidecek, oy kullandırtacak. Köşedeki okulda veya köşedeki görev nereye koyduysak sandığı orada. Kahvehanede, lokantada, iş yerinde, en yakınında. 973 ilçe binamızda sandıklar var. Manisa'nın Akhisar İlçe Başkanlığı'nda da var. Rize'nin Pazar İlçe Başkanlığı'nda da var. Hakkari'de de var. Edirne'de merkez ilçede olduğu gibi tüm ilçelerinde var. Bunun dışında daha yakın sandık, en yakın sandık soran ya CHP.org.tr'ye giriyor, oradan görebiliyor. Ön seçim sayfasına giriyor, görebiliyor. Ama en pratiği 0312 Ankara dışından aranırken 207 41 41.
Cep telefonundan da arasanız 0 312 207 41 41'de en yakın sandık, her soruya cevap var. CHP üyesi olmanıza gerek yok. Gidip bu haksız uygulamalara karşı dayanışma oyunu kullanabilirsiniz. Güçlü bir call center'la, yardım masasıyla vatandaşlarımızın taleplerine cevap veriyor olacağız. Ve biz bütün üyelerimiz olarak onları her yolla haberdar edip, onları bu demokrasi devrimine davet edip, gelmek isteyenlere sandığa kadar da eşlik edeceğiz. Bundan sonraki süreçte, bundan sonraki sandıkların güvencesi olan ön seçim sandığımızı ve dayanışma sandıklarımızı 1 milyon 750 bin üyemize ve 86 milyon vatandaşımıza emanet ediyoruz. Ekrem Başkan'ın özel bir ricası var. Yoksa biz seçmen sayısıyla sınırlayacaktık 55 milyon seçmenimize. Ekrem Başkan sandık başına 18 yaşından küçüklerin de oylarını talep ediyor ama onlar oylarını evde hazırlasınlar diyor. Duygularını yazarlarsa, çokça yaptıkları kalplerden yaparlarsa, şiir yazarlarsa, resim çizerlerse büyüklerin oyundan da değerli oy o oydur. Onları da dayanışma sandıklarına atmak üzere tüm küçücük ömürleri boyunca bu iktidarın kısıtlarından özgürlüklerin tadına varamamış gençleri de, küçücük evlatlarımızı da, gencecik anne babaların ellerinde daha yeni yeni adımlar atanları da dayanışma sandıklarının başına bekliyoruz. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Soru varsa günün son basın toplantısıdır. Konuşmadan sonra önce buyurun. Hemen yanıtlayayım, geliyorum. Biz milletvekilleri, tüm Türkiye'de görevli arkadaşlarımız var. Ellerinde genel seçimlerde olduğu gibi milletvekillerinin her sandıkta oy kullanmasına cevaz veren bir belgeleriyle tüm Türkiye'de kullanabilirler. Ben Saraçhane'de kurulacak olan sandıkta oy kullanacağım. İstanbulluları da yarın oylarını kullandıktan sonra da Saraçhane'ye bekliyoruz. Ya da ben de Saraçhane sandığına, sandıklarına gideceğim diyenleri de burada oy kullanmaya bekliyoruz. Günün belli saatlerinde, tabii gelişmelere göre günün belli saatlerinde burada dayanışma sandıkların başında sandık görevlisi olarak, genel başkan olarak ben de görev yapacağım. Dayanışmaya gelenlerinle belki birkaç hatıra fotoğrafı çektirme imkanı bulabiliriz. Ayrıca ümit ediyorum 06.40'ın 4 gün sonrası yarın sabah 06.40 Oylamaların başlamasına 1 saat 20 dakika kala Ekrem İmamoğlu'nun gözaltı süresi doluyor. Mahkeme bir karar vermiş olacak. Dayanışma sandığında sizleri Ekrem İmamoğlu ile birlikte karşılamayı da umuyoruz. Tabii ki Ekrem Başkan bu sıkıntılı 4 gün bittikten sonra özgürlüğüne kavuştuğunda yuvasına gelecek, Saraçhane'ye gelecek. O da ayrı bir coşku katacak diye ümit ediyoruz. Ayrıca yurt dışı örgütlerimizde de oy kullanılabilecek, parti üyesi olmaya bakmaksızın da dayanışma oyu kullanılabilecek. Bunu da arkadaşlarım hatırlattılar, ifade etmiş olayım. Buyurun efendim.
Genel Başkanı, MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, CHP'nin başına kayyum atanırsa 6 Nisan'daki kurultayın sonuçları geçersiz olacak demişti. Buna ilişkin neler demek istersiniz?
Efendim, Fethi Yıldız saygı duyduğumuz bir hukukçu ama uzmanlık alanları biraz onun farklı. Kendisini camiada hangi alanlarda uzman olduğunu meslektaşları bana aktarıyor. Benim o alanlarla ilgim az ama benim bu alanla ilgim çok. O bir ara şeyde yazdı. 5'te 1 delege falan. 46. maddenin çeşitli bentleri var. Kurultayı 5'te 1 delege çağırabilir. Delegenin yarısı seçim maddesi ekleyebilir. Parti meclisi kurultay kararı alabilir. Genel başkan her zaman alabilir. 15 günden önce 45 günden geç olamaz. 46'nın 6. bendini işleterek yaptık. Tüzüğümüzde yazdığı gibi. Zaten ilçe seçim kurulu denetiminden, kabulünden geçti. Gazete ilanında da çıktı. Yani başta yapılamaz diyorlardı. İkincisi, bir kayyım kendinden sonra hızla seçime gitme ile ilgili işlemleri yapmakla yükümlüdür. Seçim kararı alınmadıysa en geç 45 gün içinde. Zaten sınırları da bununla ilgilidir. Kayyımlar geriye doğru işlem yapamazlar. Ancak Fethi Bey'in bilmediği bir Anayasa Mahkemesi kararı var. Ömer Faruk Eminağaoğlu'dan edinebilir. Anayasa Mahkemesi'nin de kesinleştirdiği ve tamamen uygulandığı gibi bir kayyım geldiğinde kendinden önceki işlemleri iptal edemez, ilan edilmiş bir kurultayı durduramaz. Zira kayyım dışında genel başkan olarak kararı dün alan ve yollayan kişi olarak pazartesi günü ben de durduramam. Aynı istifa gibi kayda girdiği anda sonuç doğuran ve ertelenemez, iptal edilemez bir işlemdir. O kurultay yapılacak ve o kurultayın bundan sonra CHP'ye kayyum atanması söz konusu değil. Atamaya kalkan olursa da Partide oturacağı odadan bizi bir büyük zafere yolcu etmek üzere orada arkamızdan su döker artık, çabuk gelin diye.
Efendim, bugün yaptığınız açıklamada 106 kişilik gözaltı listesinden bir ismin serbest bırakıldığını, şubeden serbest bırakıldığını açıklamıştınız.
Saat kaç?
Serdar Haydanlı. Başsavcılık tarafından Serdar Haydanlı'nın gözaltında olduğu bilgisi geldi. Ne söylersiniz?
Savcılık, şunu alabilir miyim yanınızda, her ihtimale karşı olsun demiştim. Biliyorsunuz İBB'den ihale almış şirketlerin sahiplerini gizli tanık Serdar Haydanlı 4.5G grup firmasının yetkili isimli şahıs da naylon fatura kesmektedir diye ifade verdiği diye hakkında açıkça gözaltı listesinde vardı. Bakın bu polislerin gözaltı listesi ellerindeki ve gözaltına alınanlara elde, elde, elde diye yazılmış. Gelmeyenlere firari, firari, firardan mesela Uğurhan Atma kardeşim, çok değerli Sarıyerli kardeşim ilk anda evinde bulunmamıştı, hemen gitti, firariden eldeye geçti. Bu şekilde hepsi var. Bir kişiye şubeden serbest yazmışlar. Bir kişiye. O da Serdar Haydanlı. Madem soruldu söyleyelim. Serdar Haydanlı'nın o gün serbest kaldığını herkes biliyor. Ben partinin genel başkanı olarak böyle bir operasyona tabi hiç kimseyi yalnız bırakamam. Avukat arkadaşlarıma dedim ki ben 1000 yıllık cezaevi komisyonu üyesiyim. 1000 yıllık toplumsal dava takipçisiyim. Ben Gezi'de gözaltına alınan neredeyse bütün öğrencileri nezarette ziyaret etmiş kişiyim. Veli Ağbaba ile birlikte. Biz bu hali biliriz. İlk soru. Gidin, bulun, sağlığını, moralini sorun, ailesine bir notu var mı diye sorun. İyiyim diyecek ya, ondan kıymetli bir şey yok. Biz hepsini bulduk, Serdar Bey'i bulamadık. Nezarethanede bulamadık. Avukatların görüşme serbestisi var ama kendisini bulamadık. Peki duruyordu diyor, biliyorum duyuyor. Dün bir onun olmadığına ilişkin bilgi her yerde konuşulup bağırım bağırım onu aradığımızdan beri hızla getirin dediler. Nezarethane mi duruyor? Hayır. Nerede duruyor? Bir başka katta bir odada duruyor. Ne yapıyor? WhatsApp'ına bakıyor. Ne yapmış? WhatsApp'tan 14.38'de Serdar Bey bugün 14.38'de görünür olmuş. Bu da bende var. Savcı Bey odaya bir gidip baksana 14.38'de en son kimle yazışmış? Bu da bende var.
Peki ben orada olduğunu, yani dışarıda olduğunu, dün akşam bu sabah getirildiğini, halen online olduğunu, telefonunun elinde olduğunu biliyorum. Bunu iddia ediyorum, ispat ediyorum. Git bak telefona, 14.38'de en son online. Peki hadi bakalım Savcı Bey, Akın Bey, şöyle beni bir utandırsana. Bu beyefendinin ilk gün, ikinci gün, üçüncü gün doktor kontrollerini göster. Hangi hastanede yaptırdın göster. Hadi Vatan Emniyet. Biz diyoruz ki bu savcı doğru söylüyorsa bu adam gözaltındayken Vatan Emniyet'ten firar etti, geri geldi. Değil mi? Hadi göreyim. Peki bende bir şey daha var arkadaş. Peki bende bir şey daha var arkadaşlar. Bu arkadaşların hepsine gözaltı... Bakın size bir teknik takip söyleyeyim. Bu ceza avukatlarının da bildiği, savcıların da çok bildiği bir şey. Söylememde mahsur yok. Herkes akıl eder bunu. Gözaltına alındığında da teknik takip var. İlk telefonu kime açtığı biraz anlamlı oluyor. Bizim gibi normal tipler annesini, eşini falan alıyor da kriminal tipler alıyorlar beni abi diyor. Ben Serdar Bey'in ilk telefonunu Ali Erdoğan'a açtığını söylersem, Sayın Erdoğan'ın özel koruma müdürü. Bir de bu 4.5G şirketinin Ali Erdoğan'ın kardeşi Ömer Erdoğan'la da hatırı sayılır bir ortaklık ilişkisi içinde olduğunu söylersem. Ne yapacağız Akın Bey? Yine baltayı taşa, yine baltayı taşa. Şimdi sen bu dosyayla, bu gizli tanığın bu ifadesiyle kimlere ne yapacaksın? Nasıl olacak Akın Bey? Yine utandırdın sizinkileri. Akın Bey, yapamayacağın işlere kalkıştın. Kıramayacağın cevizleri dişledin. Akın Bey, bunun mahşerde bir hesabı olacak. Bu kadar insana bu kadar eziyeti çektirdin. Ben de kaçarım Zekeriya Öz gibi diyorsun ama hesap sorarlar Akın Bey, hesap sorarlar.
Sayın Genel Başkan, Ekrem İmamoğlu'nun adliyeye sevkinin gerçekleşme bilgisi geldi. İlk değerlendirmeniz nedir? 4 gündür gözaltında, neler söylersiniz?
Ekrem Bey'i Şu anda sevk ediyorlar. Bunu avukatlarından teyit etmek durumundayız. Ama beklenen bir gelişmedir. Hızlı bir şekilde savcılık ifadesinin başlamasını ümit ederiz. Orada götürüyorlar, saatlerce nezarethanede tutuyorlar. Hızla bu işlerin yapılmasını, hakim karşısına çıkmasını, vicdanını, mesleğini savunan hakimlerle muhatap olmasını, gerçeğe ışık tutacak yanıtlarının alınmasını ve hızla serbest bırakılmasını bekliyoruz. Bunu ben değil, 16 milyon İstanbullu bekliyor. Bunu okula giderken beslenme çantalarını doldurduğu çocuklar bekliyor. Anne kartın sahipleri, yaptığı kreşlerin mini mini sakinleri, kent lokantalarında yediği yemeği acaba haftaya kayyum ne yapacak diye korkanlar, gelip de burada bizden kayyum hepimizi işten atacak, AK Parti gençlik kollarını tekrar buralara dolduracak diye korkan emekçiler, hakimlerden vicdanlı, hukuka uygun, talimatı sadece kendi vicdanından alan, ne benden ne Tayyip Bey'den kararlar bekliyorlar. Savcı savdı, savsakladı, yaptı, eline yüzüne bulaştırdı. Bunu toparlayacak olanlar ortada. Doğrusu neyse onu yapsınlar. Vicdanlarına göre doğrusu neyse onu yapsınlar. Adalet istiyoruz. Başka hiçbir şey değil. Adalet istiyoruz. Buyurun.
Sayın Genel Başkanım, 6 Nisan'da yapılacak kurultayda Kemal Kılıçdaroğlu'na aday olacağını %100 aday. Ne diyeceksiniz?
Buyurun. Başka ciddi bir soru varsa yanıtlayayım. Magazinle meşgul olacak ruh halinde değil.
Kayyum atanması halinde bir B planı var mı? Nasıl
Z'ye kadar planımız mevcut. Cumhuriyet Halk Partisi Kuvayi Milliye'nin partisidir. İstanbul işgal altındayken ilk işgal edildiğinde mitinglere başlamış partidir. Diyorlar ki miting nedir? Miting eylemdir. 3 gecedir o büyüyen mitinglerin nereye geldiğini gördük. İstanbul mitingleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Samsun'a çıkaran, Anadolu'yu dolaştıran, ilk ışığı, önüne ışığı tutmuş mitinglerdir. Gazi Mustafa Kemal Çanakkale'de canını ortaya koydu. On binler koyun koyuna yatıyorlar. Ama sonra padişah geçsinler dedi, işgale geldiler, B planı da vardı. Kartal İstimbot'un ucundayken C planı vardı.
Samsun'a çıkarken Bandırma vapurunda D planını uyguluyordu. Amasya tamiminde E planı, Erzurum Kongresi'nde F planı vardı. Kendisine idam fermanı verildiğinde meydan okuyan G planı vardı. İzmir'de denize dökerken İzmir'in Z'siyle, Z planıyla son planın son parçasını uyguluyordu. Hepsini denize döküyordu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde A planı olmazsa Z'ye kadar plan vardır. Sonu zaferin Z'sine çıkar. Teşekkür ediyorum.